Mezarlık Rüyası, bir kasabanın sakin mezarlığından başlayarak korkunç bir serüvenin içine sürüklendiğim bir geceyi anlatayım. İsmim Ahmet ve bu olaylar beni hayatımın en karanlık anlarına sürükledi. O gece arkadaşlarım Ahmet, Ayşe ve Cemil ile mezarlıkta bir araya geldik. Mezarlığın yakınındaki eski bir çınar ağacının altında toplandık. Sisli bir atmosfer vardı ve ağaçların gölgesi üzerimize düşüyordu. Ayın soluk ışığı mezar taşlarını aydınlatıyordu. Cemil korku hikayeleri anlatmaktan hoşlanırdı. Bu yüzden ona mezarlıkta bu tür bir etkinlik yapma fikrini önermiştim. Ayşe ise hikayeleri dinlemeyi pek sevmezdi ama meraklıydı ve katılmıştı. Mezarlığın sessizliği hikaye anlatmak için mükemmel bir ortamdı. Cemil, bir mezar taşının üzerine oturarak hikayesine başladı. Hikayesi, bu kasabada yaşayan esrarengiz bir adamın hayaleti hakkındaydı. Adamın yaşamı boyunca işlediği karanlık, sonra öldüğü söylenirdi ve hayaletinin kasabada dolaştığına dair hikayeler dilden dile dolaşırdı. Cemil hikayesini anlatırken havada bir soğukluk hissetmeye başladık. Ayşe titriyordu ve ben de garip bir gerginlik hissediyordum. Ancak bu sadece bir hikaye olduğu için rahatlamaya çalıştık. Cemil hikayeyi bitirdiğinde ansızın etrafta tuhaf sesler duymaya başladık. Toprağın altından gelen tıslamalar ve iniltiler duyuyorduk. Mezarlığın etrafını çevreleyen ağaçların gövdeleri titriyordu. Panik içinde mezarlıktan çıkmak istedik ancak etrafımızı saracak gibi görünen sis yüzünden yolun nereye gittiğini göremiyorduk. Hızla ilerlemeye başladık ama her adım attığımızda sesler daha da yakınlaşıyordu. Sonunda sis dağıldı ve evime geri döndük. Ancak korkunç olaylar orada sona ermedi. Evdeyken bile mezarlıkta duyduğumuz tıslamalar ve iniltiler devam etti. Kapılar ve pencereler ansızın açılıyor, eşyalar kendiliğinden hareket ediyor gibi görünüyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde kasabadaki diğer insanlar da benzer rüyalar görmeye ve tuhaf sesler duymaya başladı.